Merhabalar. Bu ünitemizde kimyasal türler arası etkileşimleri inceleyeceğiz. Ünitenin bölümleri kimyasal tür, kimyasal türler arasındaki etkileşimler, güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler, fiziksel ve kimyasal değişimler konularından oluşmaktadır. Nedir kimyasal tür? Kimyasal türleri anlatmaya güzel bir örnekle başlayabiliriz. Kuzey ışıkları denen kutup ışıkları, atmosferin üst katmanlarında iyonlaşmış azot ve oksijenin temel enerji düzeyine dönüşmesi sonucu oluşur. Kuzey ışıklarındaki pozitif ve negatif yüklü iyonlar, uçan balonlardaki helyum, oksijen tüplerindeki oksijen gazı, şişedeki su, altın külçeleri gibi maddeler farklı tür tanecikler içerir. Bu maddeleri oluşturan farklı taneciklere kimyasal türler denir. Kimyasal türler atom, iyon veya molekül olarak sınıflandırılabilir. Atom, bir elementin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük birimine atom denir. Atomlar biliyorsunuz 3 temel tanecikten oluşmaktadır. Proton, nötron ve elektron. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit birimlerine ayrıştırılamaz atomlar. Atomların yarıçapı 10 üzeri eksi 8 santimetre büyüklüğündedir. Atomlara örnek olarak simgeleriyle söylersek metallere potasyum, demir, bakır, altın, sodyum. Soygazlara örnek helyum, neon, argon, kripton. Bunlar tek atomlu halde gösterilmiş olan örneklerdir. Molekül, aynı veya farklı atomların birbiri ile etkileşmesi sonucunda oluşan kimyasal türlere molekül denir. Moleküller en az iki atomun birleşmesiyle oluşur. Aynı atomlar birleşirse element molekülünü oluşturur. Hidrojen ve azotu örnek verebiliriz. Devam edebiliriz örneğe oksijen, ozon, fosfor ve kükürtün bu moleküllerde örnek olarak verilebilir. Farklı atomlar birleşirse bileşik molekülünü oluşturur. Karbondioksit, su, metan, diazot monoksit, asetik asit, sülfürik asit gibi örnekler verebiliriz.
Burada bir bileşik molekülünün modellenmiş bir görselde görülmektedir. Moleküller iki atomlu diatomik, üç atomlu triatomik veya çok atomlu poliatomik olabilir. İki atomlu moleküllere tekrar bir örnek: flor, hidrojen klorür, üç atomluya ozon, su, çok atomluya sülfürik asit ve glikoz örnek olarak verilebilir. İyon, elektron vermiş veya almış atom ya da atom gruplarına iyon denir. Bir atom elektron verdiğinde elektron sayısı kadar pozitif yüklü, elektron aldığında aldığı elektron sayısı kadar negatif yüklü olur. Pozitif yüklü iyonlara katyon, negatif yüklü iyonlara anyon denir. Yüklü atom gruplarına kök adı verilir. Amonyum, hidronyum, hidroksit, sülfat gibi. Sodyum, magnezyum, alüminyum, amonyum, hidronyum katyon örnek olarak verilebilir. Klorür, oksit, nitrür, hidroksit, sülfat anyona örnek olarak verilebilir. Bir atom elektron verip katyonuna dönüştüğünde çapı küçülür. Örnek olarak sodyum. Atomik halde elektron vermiş haliyle modellenmiş hali. Elektron alıp anyona dönüştüğünde ise çapı büyür. Klor atomu bir elektron aldıktan sonraki modellenmiş hali. Sodyum ile klor iyonu arasında gerçekleşen kimyasal bağ sonucu sodyum klorür bileşiği oluşur. Yemek tuzu. İki atomlu bir bileşik olduğu halde molekül değildir. İyonik bir bileşiklerde en küçük birim molekül değil, birim hücredir. Önemli bir bilgi, lütfen not alın. Birim hücreler bir araya gelerek iyonik kristaller oluşturur. Sezyum klorür, alüminyum klorür, sodyum nitrat gibi. Sodyum atomu bir elektron vermiş haliyle sodyum iyonu.
Klor atomu bir elektron almış haliyle klor iyonu, sodyum iyonu ve artı bir yüklü sodyum iyonu ve eksi bir yüklü klor iyonu birleşerek sodyum klorürü oluşturur. Bu modellemeden görüleceği gibi düzenli bir sıralama ile kristal bir yapı oluşturur sodyum klorür. Kimyasal türleri bu tabloda olduğu gibi özetleyebiliriz. Kimyasal türler atom, molekül ve iyondan oluşmaktadır. Molekül, element ve bileşikten oluşmaktadır. İyon, katyon ve anyondan oluşmaktadır. Merhabalar. Bu dersimizde kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırması konusunu işleyeceğiz. Kimyasal türler arası etkileşime en güzel örnek hidrojen ve oksijen gazının suyu oluşturması kimyasal değişimdir. Bu değişimde iki hidrojen ve bir oksijen atomu kendi aralarında güçlü etkileşimlerle su molekülünü oluşturur. Aynı şekilde suyu oluşturan hidrojen ve oksijeni ayrıştırmak ise suya ısı vermekle gerçekleşmez. Bunun için suyu kimyasal yöntem olan elektroliz ile ayrıştırmamız gerekir. Suyun hidrojen ve oksijen ayrışması kimyasal değişim olduğundan daha fazla enerji gerektirir. Şekilde de görüyoruz arkadaşlar. Bir su molekülünün modellenmiş hali. Gri renkte olanlar hidrojen, kırmızı renkli olan oksijen atomu ve iki su molekülü arasında bir bağ var. Bu zayıf bir etkileşim. Ama molekül içerisindeki hidrojen ve oksijen arasındaki bağlar güçlü etkileşimdir. Kimyasal türler arasındaki etkileşimlerin sınıflandırması. İki tür sınıflandırma yapılabilir. Birisi bağlanan türe göre, diğeri de bağın sağlamlığına göre. Bağlanan türe göre sınıflandırma atomlar arası bağlar. Aynı tür veya farklı tür atomlar arasındaki etkileşimler sonucunda atomlar arası bağlar oluşur. Bunlara örnek verebiliriz. Hidrojen klorür, hidroksit, oksijen ve hidrojen arasındaki bağ, iki flor atomu arasındaki bağ, demir elementindeki iki demir atomu arasındaki bağ, helyum gazındaki helyum atomları arasındaki bağlar gibi. Bunların hepsi atomlar arası bağdır. Bunların tamamı Atomlar arası bağ olmasına rağmen bu bağların hepsi güçlü veya zayıftır denilemez. Örneğin kaynama noktaları arasındaki farktan da anlaşılacağı gibi demir atomları arasındaki bağın güçlü, helyum atomları arasındaki bağın da zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ikisinin kaynama noktaları çok farklıdır. Demirin kaynama noktası 2861 santigrat derece iken helyumun kaynama noktası eksi 268,9 santigrat derecedir. Bağlanan türlere göre sınıflandırmanın ikincisi moleküller arası bağlardır arkadaşlar. Örnek flor molekülü, flor molekülü, hidrojen klorür molekülü, hidrojen klorür molekülü, su molekülü, amonyak molekülü gibi değişik örnekler verilebilir. Moleküller arası bağların hepsi zayıf etkileşim olmasına rağmen etkileşimlerin türlerinde ve çekim güçlerinde farklılıklar vardır. Bir su molekülü diğer bir su molekülü arasında hidrojen bağı meydana getiriyor ve moleküller arasında bu şekilde görselde görüldüğü gibi hidrojen bağları oluşuyor. İşte bunlara biz moleküller arası bağlar diyoruz. Moleküller arası bağların iki tanesini örnekleyerek inceleyebiliriz. Su moleküller arasındaki bağın gücünü gösteren değer suyun kaynama noktası 100 santigrat derece. Karbondioksitin kaynama noktası eksi 57 santigrat derece. Bunlar zayıf bağlar olmasına rağmen aralarında değerler farklıdır. Çekim güçleri farklıdır. İkinci sınıflandırma türü bağın sağlamlığına göre sınıflandırma. Kimyasal türler birbirine yaklaştığında elektron bulutları ve çekirdekler arasında elektrostatik itme ve çekme kuvvetleri meydana gelir. Bunu bu görselle açıklayabiliriz. Atom çekirdekleri artı yüklüdür, birbirlerini iterler. Atom çekirdeği artı yüklüdür, elektronu çeker. İki elektron aynı yüklüdür, birbirini iter. Elektrostatik çekme ve itme kuvvetleri bunlardır. Çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden büyükse güçlü etkileşimler yani kimyasal bağ oluşur. Çekme ve itme kuvvetleri birbirine yakın olduğu durumlarda ise zayıf etkileşimler meydana gelir. Bunlara da fiziksel bağ denir.
Kimyasal türler arasındaki etkileşimleri bu tabloyla tekrar hatırlayalım. Güçlü etkileşimler iyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağdan oluşur. Zayıf etkileşimler Van der Waals kuvvetleri ve hidrojen bağından oluşur. Bir örnekte konumuzu pekiştirelim. Amonyak molekülleri arasındaki etkileşimleri rakamlarla ifade etmiş. 1, 2, 3 ve 4 rakamlarıyla gösterilen bağları inceleyelim. 1 ve 2 ve 3 iki atom arasındaki bağdır. Güçlü etkileşimdir. 4, iki molekül arasındaki bağdır. Bu da zayıf etkileşimdir.